Necdet Bey yok mu acaba?
Birazdan gelir efendim. Başka bir isteğiniz?
Teşekkür ederiz.
Hı hı.
Teo bir dakika bakar mısın? Şuradaki masada oturan bey ille de Güzide'nin kupundan istiyor.
İyi de kısın yapmadığımızı söylemedim mi?
Söyledim ama ısrar ediyor. O zaman kim yaptıysa gelsin diye tutturdu. Onun tavsiyesi üzerine sipariş verecekmiş.
Tamam, ben bir Güzide'ye haber vereyim de bir şey soracağım. Şu ikisini bir yerden tanıyor musun?
İş yerindeki huzursuzluğu nasıl çözeceklerini hala bilemediklerini söyledi.
Yok çıkartamadım.
Vallahi bence Ahmet Bey'e bu konudan söz etmekte fayda var.
Alayım efendim.
Sağ ol. Merhaba.
Gitti mi Nezahat abla?
Evet gitti.
Tamam Teo, ben hallederim.
Tamam.
Konuşuruz.
İşte şuradaki adam ille de Güzide'nin kupundan istedi.
Sipariş için tavsiyemi istemişsiniz. Bu pastanedeki her şeyi size tavsiye edebilirim.
Güzide, kızım bu dargınlık daha ne kadar sürecek? Annene seni bulduğumuzu söyleyemedim.
Ne oluyor?
Dur bir dakika.
Duysa sinirinden çılgına döner diye. Bu kadar yakınında olup onu görmeye gitmemeni kaldıramaz. Bari bir telefon et, içi rahatlasın.
Bunları şimdi konuşmasak, burası hiç yeri değil.
Ama konuşacağız Güzide. Burada olmasa bile başka bir yerde. Mutlaka konuşacağız.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Ya kimdi bu adam, ne oluyor? Sana soruyorum abi.
Bu adam Yıldız Pastanelerinin sahibi, yani bizim Güzide'nin babası. Vay be!
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. Ne diyordu?
Bence
İçeri gelme istersen Necdet. Hiç keyfim yok. Senin de tadını kaçırmayayım.
Bunun için gelmek istiyorum zaten.
Suratımı mı çekeceksin?
Evet, suratını çekeceğim. Seni böyle bırakıp nasıl giderim?
Babam tekrar konuşacağız dedi Necdet. Demek ki yine gelecek. Buna dayanamıyorum.
Güzide biraz fazla abartmıyor musun? Ailenden bahsediyoruz, düşmanından değil. Anneni özlediğini söyleyen sen değil miydin? Hadi bunları çıkıp yukarıda konuşalım.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.